İzleyenler, A K P hükümeti Mısır'daki Müslüman Kardeşler destekçisi katı tutumunu bir anda değiştirdi. Kahire Büyükelçisi Hüseyin Avni Botsalı, A K P hükümetinin talimatıyla Mısır'daki iktidar değişikliği için devrim dedi. Mısır televizyonu El Ahram'a konuşan Botsalı, Tahrir devriminin hedefleri tüm dünya tarafından ve Mısır halkının yediden yetmişe tüm fertleri tarafından destekleniyor dedi.
Mısır'da devrim oldu. Tahrir devriminin hedefleri bütün dünya tarafından ve Mısır halkının yediden yetmişe bütün fertleri tarafından destekleniyor. Ve Mısır halkının isteklerinin yerine geleceğine inanıyorum.
Bu sözler Mısırlı bir yetkiliye değil, Türkiye'nin Kahire Büyükelçisi Hüseyin Avni Botsalı'ya ait. A K P hükümeti Müslüman Kardeşler destekçisi sert tutumundan çark etti.
Aması ancağı lakini yok. Darbeler kötüdür.
Büyükelçi Botsalı bu açıklamaları yirmi altı Ekim'de Kahire'de düzenlenen yirmi dokuz Ekim resepsiyonunda yaptı.
Ve e, inşallah ilişkiler her geçen gün iyiye gidecek.
Başbakan Erdoğan ise konuşmalarında tam tersini söylüyordu.
İlk defa çok partili bir dönemle bir siyasetçi seçilecek, ona bir yıl dahi tahammül edemeyeceksiniz. Böyle bir şey olabilir mi?
Hüseyin Avni Botsalı devrim sözleriyle tanımladığı Mısır'daki iktidar değişikliğinin hedefini de açıkladı.
E, Mısır hür ve demokratik bir rejime gitmek istiyor. Biz Mısır'da herkese eşit mesafedeyiz.
Mısırlı gazeteci Erdoğan'ın Müslüman kardeşlere olan desteğini de sordu. Botsalı'nın yanıtı ise dikkat çekiciydi.
Diyor Erdoğan e, Müslüman kardeşleri desteklemesinin arkasındaki sebep ne?
Dünyada bütün siyasi partiler, siyasi partiler arasında sempati vardır. Bu sadece Erdoğan'la Müslüman kardeşler değil. Dünyanın her yerinde hür siyasette bu vardır. Ama bu halktan halka, devletten devlete ilişkiler bundan etkilenmez.
Türkiye'nin Kahire Büyükelçisi Botsalı, Erdoğan'ın tarih bunları lanetler diyerek hedef aldığı El-Ezher Şeyh'ine de muhabbet duyduklarını söyledi.
مصر.
El-Ezher, El-Ezher'e büyük saygı duyuyoruz.
ونحترم مؤسسة الأزهر.
El-Ezher'in El-Ezher'in imamına şahsen muhabbet duyuyoruz.
Bu açıklamalar A K P hükümetinin dış politikasında tarihi bir çark etme anlamına geliyor.
Mısır'da devrim oldu. Tahrir devriminin hedefleri bütün dünya tarafından ve Mısır halkının yediden yetmişe bütün fertleri tarafından destekleniyor.
Erdoğan, Müslüman kardeşlerin devrik lideri Mursi'ye kardeşim diyerek sahip çıkmış ve meydanlarda sürekli devrim karşıtlarının Rabia işaretini yapmıştı.
Mısır demokrasiye ilk adımını attı. Bu bir uyanıştı. Aslında bu otokratik, dayatmacı, dikta rejimlerinin yıkılışıydı.